Merhaba arkadaşlar, ortaya giderken bir kere daha videoya başlıyorum.
Taş kılıç, taş kılıç, taş kılıç.
Oo.
I got this. Şimdi bak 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 dur.
Ortada mı yapacağız bu işi yani?
Ben öldürüyorum şu an.
Tam senin yanındayım.
Aa, bir canlı kaçma. Bir canlı kaçma. Seni öldür.
Bir canına kaçma. Ay.
Baltalı herif almak lazım.
Baltalı herif almak lazım. Alıyorum şu an. Baltalı herif.
Abi!
Yapma baltalı herif.
Hepsi kaçıyor ya benden.
E, stick, stick ne işe yarıyor?
Hepsi kaç.
Niye stick'im var benim?
Hayır. Düşüyordum az kalsın.
Big boy pants'im var. Ne oluyor orada?
Senin arkanda da bir herif var.
Allah!
Düştün mü, ne oldu?
Yok, bir chest aldım da. Baltam var benim de artık. Hayır.
Ya abi şu herif
Atlamam gerekiyor Kerem benim aşağı.
sana kalmış. Of, aldım ben adamı.
O zaman gel buraya birlikte duralım.
Neredesin?
Köprünün yani geldik ya, geri dön.
Ben aşağılara düştüm.
Ha, aşağıda mısın sen?
Yani tam aşağıda değilim de. Aha, kitler geldi.
Atlıyorum ben o zaman aşağı.
Tam tam inin. Yavaş yavaş in işte ya. Düşe düşe.
Wow! Sudayım ben.
Bakayım ikinci seviye. Hı. Suda mısın? Aha gördüm.
Merhaba.
O çok acayip killer oluyor ha. Çok seri. Oo demir şey. Yemek falan istiyorsun.
Charcoal buldum ben.
Güzel.
Kömür buldum.
Gel gel. Bence şuralara doğru gidelim.
Kılıç var mı fazladan?
Kılıcı sana vereyim, ben oku kullanayım.
Bende de ok var da.
Ya bende de taş balta var ya. Sen kılıcı kullanırsın güzel. Şuradaki. Aha, aha herif herif herif.
Geliyorum. Ama o kadar hızlı gelemiyorum. Hmm, bu kompas iyi ya.
Aynen, oyunun çabuk bitmesini sağlıyor aslında bir yanda.
Sular.
Çünkü M C S girdi millet sırf birbirini bulamadığı için.
Ya dikkat dikkat dikkat. Höşt. Brutus. Şübüdük. Şübüdük gel buraya.
Geliyorum peşinden.
Gel.
Aldın mı?
Yeah, aldım.
Kaç kişi kaldı? on dört.
Şu hemen armorumu giyeyim.
Giy giy.
Big boy pants'im var benim ya. Aqua Affinity var pantolonumda.
Şurada chest var ama gel dur.
Kenan armor armor al.
Dur dur.
Al, taş kılıç vereceğim.
Geldim.
Armor, taş kılıç, armor, taş kılıç, armor, taş kılıç. Fortune X ne ya?
Hiçbir fikrim yok.
Cinderella'nın ayakkabılarından da verdim sana. Öyle
Fortune X dediği şeydir ya. beş onuncu.
Fortune ne yani? Hayvandan çıkan mı?
onuncu seviye Fortune'dır.
Tamam da hayvandan mı çıkıyor Fortune?
Bilmiyorum.
Normalde diamond kazınca iki diamond çıkmasını sağlıyor veya üç dört.
Hmm. Bakayım. Şimdi biz de birbirimize yakın olduğumuz için seni gösteriyor ya. Hani başka yabancı.
Oh, mühim bir şey yakın olmamız.
O da doğru.
Aha adam adam.
Geliyorum.
İkili takım sanırım. Kara avantajını kullanıp. Gerçi.
Ya sen çok öndesin Kenan.
Yok.
Tek kalma yani.
Yok canım. Ben okla vuruyorum zaten şu an. Of, iki kez vurdum.
Oy! Nereden? Sana bir yerden ok geliyor.
Aa, bu şey mi? Üstte işte herif.
Hani ya? Ha.
Vurdum.
Buradan gördüm.
Abi vuruyor ya. Yürüyün ya.
Abi göremiyorum ben adamları.
Nasıl göremiyorsun?
Boş yerden ok geliyor karşıdan.
Şey mi sen düşük?
Yo, orayı görüyorum, adamı göremiyorum. Şimdi gördüm. Önlerine çıkabiliriz şunun etrafından dolanıp.
İlginç. Bekle bekle bekle. Geldim.
İsimlerini görüyorum ama
Yani onlar da bizi görüyor. The Blitz Star ne abi ya?
bilmiyorum ki.
Çok acayip özellikler var serverda.
Hiç bilmiyoruz oğlum bu serverda ya.
Kesin çok önemli bir şey ya Blitz Star. Böyle an.
Oh.
Ben suya atlayacağım oradan. En iyisi.
Ne yaptın ya? Oğlum adamları da avantajımızı kaybettik.
Ah! Vurdum.
Ben de vurdum. Okum bitti benim.
Protect me mi? Abi herifin kaç tane oku var? O sabahtan beri ateş ediyor ha.
Abi okum bitti benim.
Benim de bitti işte. Gel gel gel.
Bunları burada alamayız şu an.
Geri mi çıkalım, ne yapalım?
Üstten geliyor, üstten.
He, gördüm.
Hoş.
Kaç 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 kaç.
Abi ok kaç tane var düdük ya.
Kesin o şey ya. Hani donor falan. Baksana bitmiyor herifteki ok. Gel ya. Aman Allah'ım.
Oo.
Kaç kalp?
Ee, işte çok.
Oo, on iki tane ok çıktı.
O düdüğü almamız lazım ya. Aldık. Birini.
Geliyorum öbürüne de. Aha. Triple. Üç kere vurdum abi. Az canı kalmış olsa gerek. Gerçi onda
Abi okum olsa alacağım. Çok rahat şu an vurmak da.
sen de önümde olduğun için ben vuramıyorum.
Dur. Karaya çıkabilirsek bende speed var şu an.
Aa.
Adam da akıllı ya, karaya çıkmıyor speed olduğu için.
Helal.
Evet. Evet. Bitti, ok bitti.
Helal.
Abi onun canı çok az olsa gerek ya. Abi giyme armor falan. O mu bizim herif? Yok. Abi herifin sırtında kaç tane ok var, ölmedi hala. Battal Gazi gibi dolaşıyor. <laughs> Vallahi abi.
<laughs>
Kaç beş kere falan tutturdum herife. Hala yaşıyor yani.
Ha gayret, ha gayret.
Gitme, ne yaptın?
Ne?
Yetiş yani, vurabildin mi herife?
Yetişeceğiz ha gayret yani.
Ha, olacak sonunda diyorsun. Hı.
on dört can yine adam ya.
Ne?
Ya hani yarısı oluyor ya, yedi kalp yani.
Tamam da yani o kadar vurdum, boşu boşuna mı gitti o oklar?
Al sekiz kalp. Abi geri doluyor işte. Açlık Hunger Games şeydeki gibi değil. Sıkıştırırım seni böyle.
Neredesin seni bulamıyorum.
Aldım ben adamı.
Böyle samanlık ev var, böyle samanlı.
Abi bir dakika, bir eşyaları da alamıyorum ki, çok doldu.
Kaybettik. Dur, en yakın oyuncu gerçi sensindir bana. İnşallah.
İnşallah. Allah, yukarı çıkamıyorum. Oh my god. Okey.
Bakayım en yakın oyuncu. Çok korkak.
Samanlık mı? Buldum.
Ha, sen buldum.
Bekle şimdi. Şunu yiyeyim bir. Sana da armor vereceğiz.
Pantolon var mı ya?
Orada daha diğer item var ya, gel.
Ha, bayağı itemliymiş yani.
Alamadım ben hepsini. Ben de full inventory'm. Bak şurada. Aşağıda.
Ha, aşağıda suda. Bayağı item varmış ya. Bakayım. Hmm. Heriften bir pantolon çıkmadı. Bende de bir eksik o yani. Var mı pantolon?
Yok.
<laughs> Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Abi şu M V P heriften korkuyorum ben.
Bir dakika.
Ha, M V P yazması yetiyor.
Inventory'mi çok konuşuyor bir de o ya. Sanki bir şeyler biliyor gibi oyunla ilgili.
Aynen.
Biz bir şey bilmiyoruz, o sorun var.
Ne yapıyoruz şimdi? Kaldık böyle.
Vallahi.
Haritayı da bilmiyoruz.
Yani gidelim yani, yapacak bir şey yok.
Onlar bize gelecek sonuçta.
Blitz Star neymiş öğrenebildik mi?
Kesin onda Blitz Star var. Ne olduğunu bilmiyorum ama.
Ne ki? Yani.
İşte.
Süresi bitti. O bir dakika dediği. Ne oluyor lan?
Ne oldu la?
Blitz Star'ı buldum.
Aa! Ne oldu peki, neymiş?
<laughs> Neymiş bu?
Place in hotbar and right click to activate your blitz.
Abi şimdi boşa git.
Blitz is a super powerful ability that can change the course of the game.
Abi savaş sırasında activate. Ha, yakın bir yere koy. Kömür var bende de sekiz tane çark işte bu charcoal mı ne var ya.
Ha, attım sana onları.
Ha, sağ ol.
<laughs> Lazım olur diye yani. Aa, furnace bulursak pişirelim yemek.
Abi senin etrafında havai fişek çıkıyor.
God damn it.
<laughs> Yerini belli etmek için herhalde. Uuu yemek.
Evet.
Heyecanlandır. Havai fişek çıkarta çıkarta gidiyorum.
Aa, adam.
Abi.
Açayım mı Blitz Star'ı?
Atı var onun. Abi yok artık.
Açtım ben abi.
Aç abi.
Aa, açamıyorum.
Emre.
Abi Blitz Star sakat bir şey, boş ver.
Sana da oluyor zaten Blitz'im var diye.
Gel lan, Blitz'im var benim.
Abi bu nasıl bir... Abi.
Op bu. Op bu ki yani. Böyle saçmalık mı olur?
Aa.
Aa, keserim atını. Nerede adam ya? Öldüm ben.
Ben de onu öldürdüm.
Blitz'i al, Blitz.
Blitz hangisi abi?
Yıldız olan.
Aa, aldım.
Bir sağ tıkla şimdi ona, o garip bir şey. Menü çıkıyor.
Abi çok şey var, kamikaze falan. Ben bilmiyorum abi, bu çok karışık.
<laughs> Blitz Star can no longer be used.
Bana biri gelirse söyle de.
Tamam, bakıyorum ben. Deathmatch'e gideceksin şimdi.
Ha. Deathmatch mi?
Evet.
Zaten fark ettim.
Abi ok geliyor sana. Can doldur.
Yani onu uğraşıyorum. Ha bir de şu Blitz'in özelliklerini okuyabilsem.
Artık kullanamıyorsun.
Nasıl?
Bitti. Öyle yazı çıktı.
Ya.
Deathmatch'te olmuyormuş.
Ya.
Ya şu server'ı azıcık bilsek var ya.
Bir an lavda yanıyor gibi.
Alırsın sen bunları ya.
İkisi mi?
Takım değildir belki de.
İnşallah.
Öyle durmuyor ama.
Bana
Takım gibiler sanki.
belli olmaz be. Aha birbirlerine giriyorlar.
Ha, sen, sen takıl, sen takıl.
Savaş. Siz savaşın kankeytalar, ben izliyorum. Abi ne yap be, haya gözükmüyor muyum acaba?
<laughs> Gir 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 gir.
Hiç hani.
Allah! Adamın yarı canlı adam. Gir Kenan gir. yedi sekiz canı var.
Abi hayaletler falan görüyorum.
dokuz. Hayır abi, yalan ya. beş dört. Helal be.
Yes! Yes!
Helal be.
Yes! Blitz Star.
<laughs>
Abi çok güzel ya. Server çok eğlenceli de. Daha hiçbir şey bilmiyoruz tabii. Blitz Star falan.
Evet arkadaşlar. Bir sonraki Hunger Games videomuzda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Bir videoda daha beraberiz. Geri attı beni server niyeyse, sağ olsun.
Farklı serverlardayız. Farklı. Ölme ya.
Alalalala.
Ölmedin değil mi?
Yok, kaçtım.
Sen neredesin?
Kaçıyorum ben.
Aha gördüm seni, tamam. Ya senin skin zaten parlıyor abi her taraftan.
Tabii abi, işaret fişeği gibi.
Aldın mı o chest'ten bir şey çıktı mı?
Buradan nereye Aldım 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 aldım.
Benim baltam var, taş balta.
Benim kılıcım var.
üç tane buğdayım var, ekmek yapabiliyoruz.
Benim de altı tane buğdayım var.
Oo. Pardon, benim de altı taneymiş ya. Abi bu server hoş ama ya.
İlginç, ilginç, bayağı ilginç.
İlginç. Geçen el oynadık hani az kalsın deathmatch'e kalıyorduk. Kalamadık tabi. Olsun.
Evet, şimdi yirmi kişi var daha ama.
Şuradaki bence evlere gidelim. Gel. Şu Adam almalıyız.
Adam var. Noob Lord. Come to me man. Niye gidemiyorum ona ben? Gel bana dostum.
Aha chest. Ben chest'i alıyorum.
Abi bırakma beni.
Hmm.
Biraz lag var ama.
Bir de chest şey zırhların adını değiştirmişler ha.
Neyse kalplerini görebiliyoruz insanların.
O da güzel ha. Fena değil yani özellik olarak.
Ah ay! Düşürebileceğim mi onu aşağı? Helal.
Öldürdüm. <gasps> Altta T N T düştü o heriften.
Nasıl ya?
Aldım. Ne bileyim herhalde klasının özelliği.
Dikkat et, hayatta kalalım da abi.
T N T'yi nasıl patlatıyoruz ki burada?
Nasıl yani? Bilmiyorum ya, çok uğraşma onlarla. Adam var. Iron'lı iron'lı.
Iron'ı değil ki o.
Ney?
Leather boyamış leather.
Geliyorum ya.
Çok hızlıyız ya.
Kill alınca hızlanıyorsun galiba ya. Aynen.
Aa, bilmiyorum, bir speed mi falan gir.
Lan yanımda bu elemanlar niye böyle benim? Geçen oyunda oldu bu.
Hayalet herhalde ya. Hayaletleri görüyorsun sen. Yani ölmüş olanları.
Bilmiyorum.
Öyle sanıyorum yani.
Korkunç.
Aha gel, şurada adam var.
Speed on yedi saniye içinde şu adamı alsam iyi olur.
Şuradaki adamı görüyor musun?
Hızıma bak.
<laughs> Oha herif çok laglı yalnız, biliyor musun?
Evet. Hop, speed'im uzadı. Hemen adam almamız lazım.
Oo, on dört tane yayın var şu an, süper.
Ben koşmak istiyorum Kenan.
Yukarı doğru çık. Geldiğimiz yere doğru gidelim.
Gelemiyorum oraya. Ay ay ay. Evet. Oğlum çok iyi bu hız.
Abi çok güzel. Server'ın özellikler güzel.
Ha, eğlenceli oluyor. Tamam, gerçekçi değil. Filme bağlı değil. Bana ne, eğleniyorum.
Değil mi? dört kişi kaldı bu arada.
Ya burası haritanın sonu mu?
Hızlı bitiyor ya oyunlar. Hızlı hızlı.
Kenan deathmatch'e kalalım. Hayatta dur.
Seri. Galiba üç üç kişiyle başlıyor değil mi burada da?
Rotten Flesh. O pasta buldum.
Hmm.
Pasta, pasta, pasta. Şimdi bu durumda şu ooo taş kılıç buldum.
Bence geldiğimiz yere dönelim. Hmm.
Das ist nice. Al bundan biraz al.
Ne o? Ha. Ne işe yaradı o?
Experience verdi.
Bana vermedi.
Nasıl? Bana biraz geldi.
üç kişi kaldı. Deathmatch acaba üçte mi?
Evet evet. Birazdan başlayacak.
Aynen kırk. Tamam ya. We got the...
Abi çok güzel.
T N T nasıl patlıyor acaba ya? Çok merak ediyorum.
Kenan al sana da yapayım.
Ne o? Eyvallah.
Onu bir... bir...
Aa!
Yapıyorsun?
Bileydim deathmatch'te kullanırdım ya.
Ya abi. Hey, burası niye cam? Neyse hayat, hayatta kalacağım, hayatta.
Vallahi hiç. Aynen aynen. Boşu boşuna ölmeye gerek yok.
Oh. Evet, başlarsa hayırlısıyla.
Son se-, aynen sekiz saniye. beş, dört, üç. Tik sesi bir de çok ilginç ha.
Bir.
Aa!
Nerede o adam?
Iron Helmet buldum.
Adam nerede? Abi!
Ne oldu?
Bütün takım işi, her şeyi yapmamız lazım. Creeper çıkaracak o, dikkatli ol.
Nasıl? Ya. Diamond mı? Tarama. Oha taradık lan. Bize de bir şey bırak.
<laughs>
Bize de dur dur. Biraz eşyaları giyeyim. Ben eziyim çünkü sana göre.
Bir dakika ya, ben daha eziyim.
Diyene bak.
En ezik benim. Başlıyor muyuz? Abi. O kaç?
<laughs> Sen kendi kendini öldür.
<laughs> Ha, yok sen almışsın.
Yok ben öldürmüşüm de yani çoğu damage herhalde ondan yedim. Ben çok vuramadım.
Bilmiyorum, ben tek yedim orada.
Gerçi bir dakika, herifin kılıcı herhalde o enchant'lıydı, güzel bir şey. Bir de Blast Protection.
Bilmiyorum bilmiyorum. Çok güzel oyundu ama.
Aynen güzel oyundu abi.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.